C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sosyal medya paylaşımı gündeme oturdu. Paylaşımında Emniyet Teşkilatı'nı hedef alan Kılıçdaroğlu, uyuşturucu ticaretiyle ilişiği bulunduğu yönünde iftira attı. Paylaşım sonrasında harekete geçen Emniyet Genel Müdürlüğü Kemal Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulundu. Bomba etkisi yaratan sözler sonrası siyasilerden ard arda açıklamalar geldi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Kılıçdaroğlu'nun Emniyet Genel Müdürlüğü'nü suçlamasını, Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik iftiralarının devamı olarak nitelendirdi. Ömer Çelik'in açıklaması şöyle.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun Türkiye'de cari açığın kapatılması için uyuşturucu ticaretine göz yumulduğu ya da uyuşturucu ticareti yapıldığı gibisinden belki de Türk siyasi hayatının en vahim ve en utanç verici açıklamalardan birine imza attığını görüyoruz. Tabii burada bir diğer boyutu da şu, demokrasilerde ana muhalefet partisi son derece kritik bir organdır ve demokrasi açısından da vazgeçilmez bir e, işlev ifade eder. Sayın Kılıçdaroğlu'nun böylesine bir organın işlevini yerlerde sürünecek hale getirmesini maalesef üzülerek izliyoruz. Polis teşkilatımıza ve jandarma teşkilatımıza dönük olarak bu onurlu teşkilatlarımızın, milletimizin huzuru, refahı, güvenliği için çalışan bu teşkilatlarımızın uyuşturucu ticareti yaptığından ya da buna göz yumduğundan bahsetmek başlı başına utanç verici bir iftiradır. Bunu söyleyen kişinin alnına bu iftira ömrü boyunca yapışacaktır. Son derece ayıptır, yakışıksızdır, provokatiftir. Doğrusunu söylemek gerekirse biz uyuşturucuyla ve diğer suçlarla mücadele edildiğinde hedef alınan örgütlerden duyduğumuz sözlerin ana muhalefet partisi liderinden ortaya çıkmasını ibretle izliyoruz. Bu son derece yakışıksız, yakışıksız olmuştur. Sayın Kılıçdaroğlu'nun polis teşkilatımızdan ve jandarma teşkilatımızdan açık bir şekilde özür dilemesi gerekir. Üst üste gelen provokasyonlar, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu provokasyon, polise ve jandarmaya dönük olarak yaptığı bu provokasyon, yakın zamanda birkaç gün önce Türk Silahlı Kuvvetlerine dönük olarak kimyasal silah kullanıyor diye atılan iftira halkasının yeni bir utanç verici devamıdır.